YouTube için en kolay ve en profesyonel abone ol butonlarını yapmak inanılmaz basit. Sizlere hemen gösteriyorum. Öncelikle ilk yapmamız gereken şey bu görmüş olduğunuz Mr. Horser'ın sitesine aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ulaştıktan hemen sonra şurada bakın Download for Windows diyor. Mac olarak da kullanabilirsiniz. Mac ise buraya, yani Apple ise buraya, Windows kullanıyorsanız buraya tıklamanız yeterli. Windows'a tıkladıktan sonra bakın hemen şuraya dosyamız iniyor. Burada herhangi bir e-posta girmenize vesaire gerek yok. Eğer e-posta girerseniz sizin için çeşitli olan indirimlerini ve çeşitli olan haberleri gönderecektir e-postanıza. Yine aynı şekilde bakın burada satın alabilirsiniz. Full paketini satın alabilirsiniz. Ücretli olan paketini de siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Herhangi bir süre veyahut da sınırlama yok. Ücretsiz olan pakette de ihtiyacımız olan bütün abone ol butonları, geçiş efektleri, ses efektleri, yani aklınıza gelebilecek bir YouTuber'ın ihtiyacı olan her şey, video montajı değil işi olan, video montajlamak isteyen kişinin istemiş olduğu her şeyi barındırıyor zaten. Siz buna tıklayarak daha fazlasını tabii sahip olabilirsiniz. Yine aynı şekilde green screenler var, hareketli yazılar var. Yani yok yok. Ben videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan klasöre tıklıyorum. İndirilenleri bir görelim. Buna hemen çift tıklıyorum. Hemen install diyorum. Program kuruluyor. Open the Manager demiş. Buraya tıklıyorum. Tıklı olduğundan emin olun. Size tıklı olmayabilir. Finish diyorum. Ardından hemen şöyle bir pencere açılacak. Bakın şuralar beyaz olması lazım size. Sizlerin bunu kurması lazım. Ben ikisini de kurdum. Zaten çok uzun sürmüyor. Gayet basit bir şekilde kuruluyor. Hemen ardından şuradan Adobe Premiere Pro 2022'mi açıyorum. Size de 2022 veya 2023 kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İkisinden birini mutlaka kullanın. Programımız açıldı. Hemen bir çalışma sekansı seçiyorum. Daha önceden açmış olduğum şöyle bir sekans var. Ben bunu açıyorum. Bu programı internetten ücretsiz bir şekilde crack olarak indirebilirsiniz. Yine ücretli olanla 7 gün deneme süresiyle arkadaşlar kullanabilirsiniz. Sizden bir e-posta isteyecektir sadece. Çok kolay bir şekilde Adobe'nin kendi sitesinden indirebilirsiniz. Zaten ben de kendim crackli bir versiyonu kullanıyorum. Crackli olan 2022 versiyonu kullanıyorum. Bunun daha önceden crackli olan versiyonu nasıl indirildiğine dair bir video çekip kanalımda yayınlamıştım. Ama YouTube bu tür ücretli uygulamaları ücretsiz bir şekilde indirmeyi gösteren videoları YouTube anında kaldırıyor ve kanalınıza ihtar gönderiyor arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu şu anda kanalımda bulunduramıyorum ve tekrar da yükleyemiyorum. Çünkü YouTube bunu kaldırdı ve sildi. Premiere Pro uygulamamızı açtık. Çok güzel. Hemen ne yapıyoruz? Şuradan dosyalarımızı açıyoruz. Buradan şöyle benim daha önce indirmiş olduğum şöyle bir geçiş efekti Videosu vardı arkadaşlar. Küçük bir video şöyle. Hemen şunu alıyorum. Premiere'in üzerine getiriyorum ve bırakıyorum. Çok güzel. Hemen ardından yapmam gereken şey arkadaşlar, demin kurmuş olduğumuz Mr. Horse uygulamasını açmak. Hemen şuradan Windows'a tıklıyorum. Ardından bakın şurada Extensions var ve şurada Premiere Compose var. Buna bir defa tıklıyorum. Karşımıza böyle bir pencere açılıyor. Hemen buradan şuna tıklıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Bakın burada neler yok neler. Text var burada. Yazı efektleri var. Şunu şöyle bir kapatayım. Hemen yine bakın şunlar çeşitli olan yazı efektleri. Arka planlı olanlar. Şunlar arka planı olmayan hareketli olan çeşitli yazı efektleri. Yine geçiş efektleri var. Sosyal medya için buradaki abone ol butonları, like at butonu, zile bas butonu vesaireler var. Yine burada bakın çeşitli animasyonlar var. Yine burada da çeşitli sesler var. Dürüst olacağım, sesleri pek fazla iyi değil. Şöyle pek işinize yarayacak olan sesler yok. Zaten her kanalın kendine ait bir sesi olması lazım. Kendine ayrı, kendine özel. Bizim ihtiyacımız olan şey burada sosyal medya. Sosyal medya aşağı doğru indirdiğimiz zaman bakın burada Facebook için Instagram, TikTok, Twitch, Twitter, YouTube üzerinden çeşitli sosyal medya için olan bütün abone ol butonları, zile bas vesaire butonların hepsini arkadaşlar güzel bir şekilde sıralamış, listelemiş, bizler için hazırlamış ve bunların hepsi tamamıyla ücretsiz. Yani ücretli olanla ücretsiz olan birbirine harmanlayıp da bize karmaşık bir şey göstermiyor. Bu da uygulamanın en çok sevmiş olduğum özelliklerinden bir tanesi. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle ne yapalım? Şöyle bir tane YouTube için abone ol butonu varmış. Hemen şunu getiriyorum. Şöyle en başa bırakıyorum. Çok güzel. Hemen şöyle timeline'ımı ayarlıyorum. Biraz daha büyük görelim. Buradaki işimiz şu anda bitmedi daha. Burada küçük ayarlamalar yapmamız lazım. Hemen şöyle bakın.
Bir videom var.
Getirdiğimiz zaman şuna tıkladığımız zaman, ardından buna çift tıkladığımız zaman bunu istediğim yere hareket ettirebiliyorum. Boyutunu büyük veya küçük olacak şekilde ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Şunu biraz daha büyütüyorum. Ardından bakın burada Text'e geliyorum. Kendi ayarları içerisinde. Yine bunu burada Essentials Graphics'te de bakın burada Windows var. Windows'u bir defa tıklıyoruz. Ardından Essentials Graphics var. Buna bir defa tıklayarak da buradaki pencereyi açabilirsiniz. Ama ben programın kendi edit sekmesinden yapmanızı size tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü burası biraz karışık, burası birazcık detaylı. Burası zaten bizim işimizi görüyor. Hemen bakın burada Subscribe var. Yani abone ol butonu var. Hemen şunu şöyle abone ol olarak yazalım. Çok güzel. Hemen şuradan abone olundu yapalım. Bakın şurası Mr. Horse, yani kanalımızın adı. Benim kanalımın adı Alfa Oyuncu. Alfa Oyuncu. Çok güzel. Şöyle bir oynatalım.
Bir videom var. Alfa oyuncu abone oldu, abone olundu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada küçük ince ayarlamalar yapmamız lazım. Diyelim ki mesela bunun biraz daha büyük olmasını istiyoruz. Şu şekilde çift tıklayarak istediğiniz yere hareket ettirebilirsiniz. Boyutunu da buradan küçültebilirsiniz veyahut da büyütebilirsiniz. Tamamen liste kalmış. Boyutunu ayarladıktan sonra veyahut da yerini seçtikten sonra yapmamız gereken ilk şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle bir oynatmak. Oynatalım şöyle bir. Ve videoma geçiş efektleri bakın abone ol, abone olundu.
Eklemek
Abone olundu biraz daha böyle büyük kalmış. Hemen ne yapıyoruz? Bakın buradaki yaptığınız işlemle buradaki yaptığınız işlem tıpatıp birbirinin aynı. Bakın burada ben ne yazdıysam aynısı tıpatıp buraya geçmiş. Uygulama hem buradan kendi uygulaması üzerinden yapmamıza hem de Premiere Pro üzerinden yapmamıza izin veriyor ve hiçbir sıkıntı bizlere çıkartmıyor. Hemen ne yapıyorum? Şöyle aşağıya doğru biraz indiriyorum. Bakın Scale Text 1. Abone olundu. Zaten burada da arkadaşlar yazıyorum. Text 1 click et olarak yazıyor burada. Burada da Scale Text 1 olarak arkadaşlar yazıyor. Hemen bunu buradan biraz daha büyütebiliriz veyahut da küçültebiliriz. Ben şöyle birazcık küçültüyorum. Yine aynı şekilde bakın burada uygulamayı ilk açtığınızda, ilk kullandığınız zaman bunu çok karıştıracaksınız. Çünkü ben de bunu bayağı bir karıştırdım. Buradaki ayarlamaları. Burada ihtiyacınız olan birkaç şey var. Mesela örneğin Scale Text 1 abone olunu biraz taştığı için en baştaki buradaki Scale Text 1'i zaten kullanmak zorundasınız, kullanacaksınız. Yine bu pencere eğer size açılmadıysa bakın Essentials Graphic, bunu Windows'ta Essentials Graphics'te buraya tıklayarak arkadaşlar kendiniz açabilirsiniz. Bunu baştan söylemiş olayım. Tekrardan hatırlatmış olayım. Yine bunu yaptık diyelim ki mesela burada bu sekme çok fazla şey oldu. Hani çok fazla sade oldu, renksiz oldu. Ne yapalım mesela? Burada çeşitli olarak renk ayarlarını kendimiz yapabiliriz. Yine buradan ne demiş mesela? Text 1 demiş mesela yazımız. Mesela bunu buradan kırmızı yapabiliriz. Yine buradan bunu mesela mavi yapabiliriz. Mavi olarak seçip ok diyebiliriz. Yine siyah olan şu benim yazılarım var. Bu yazılarımı ben kendim yeşil yapabilirim mesela. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum dediğim gibi. Hemen şöyle bir oynatıyorum. Ve videoma geçiş efektleri eklemek istiyorum. Ama bunu nasıl mavi oldu ve çeşitli renkler arkadaşlar var. Videoyu fazla uzun tutmak istemediğimden dolayı bunlara fazla değinmeyeceğim. Çünkü biraz uzun bir video olabilir. Bunu yaptıktan sonra yine aynı şekilde başka bir şeyler eklemek isteyebiliriz mesela. Mesela ne ekleyebiliriz? Örneğin diyelim ki resim eklemek istiyoruz. Burası boş kaldı. Hemen ne yapıyorum? Kendimi şurada daha önceden ayarlamış olduğum küçük bir resim var. Kanal resmim. Bunu buraya getiriyorum. Şurada hemen bu efektin üzerinde ikisinin sabit olacağı bir şekilde bunu ayarlıyorum. Ayarladıktan hemen sonra şurada timeline'ında açık kırmızı beyaz bak. Bakın benim bu resmimin adı açık kırmızı beyaz. Burada da yazıyor. Açık kırmızı beyaz siyah aktif dinamik YouTube simgesi olarak yazıyor. Buna bir defa tıklıyorum. Ardından bunun üzerine çift tıklıyorum. Şu şekilde timeline'ımı da aşağı alacak şekilde aşağıya doğru indiriyorum.
Bunu buradan küçülterek şu şekilde ayarlıyorum. İsterseniz bunu biraz daha büyük yapabilirsiniz. İsterseniz küçük yapabilirsiniz. Sadece şuradaki açıklık görünmesin. Bu yeterli olacaktır. Şunu şu şekilde ayarlıyorum. Hatta biraz daha büyük olsun. Şu şekilde ayarladıktan sonra eski haline tekrardan geri getiriyorum. Olur da ki herhangi bir hata yaparsanız sol en alttaki CTRL ile Zonguldak'ın Z tuşuna bir defa CTRL Z yaparak da işleminizi geri alabilirsiniz. Mesela örneğin ne olsun? Ben bir kırpma işlemi yaptım. Mesela şöyle CR bastım, kırptım. Ceyhan'ın C'sine. Van'ın V'sine basıp tekrardan şunu şöyle biraz geri aldım. Bir şey yapacaktım ama vazgeçtim veyahut da yanlış da yaptım. Herhangi bir şekilde bir hata yaptım. Hemen CTRL Z yapıyorum. Geri alıyorum. Bakın bir hareket geri aldım. Şuraya ben şöyle bir kesmiştim. Kesmek istemiyorum. Tek bir bütün halinde kalsın diyorum. Tekrardan CTRL Z yapıyorum. Kesilen yere tekrardan birleştirmiş oluyorum. Bunu da size göstermiş olayım. Bir diğer dikkat etmemiz gereken şey, bakın şurası sarı. Sarı olması herhangi bir sıkıntı yok. Ama şurası kırmızı. Kesinlikle ama kesinlikle timeline'ımızda kırmızı bir çizgi olmayacak arkadaşlar. Bir defa Enter'a basıyorum. Enter'a bastığım anda video ve videonun buradaki ek paketi kendini tamamıyla %100 uyumlu bir hale getiriyor arkadaşlar.
Bir videom var ve videoma geçiş efektleri eklemek istiyorum.
Burada bu renklere falan vesaire çok takılmayın. Ben videoyu fazla uzun tutmak istemediğimden dolayı böyle yapıyorum. Bakın burada yine daha fazla efektimiz var. Mesela burada biraz daha farklı olanı var. Şunu şöyle bir getireyim. Ama kullanabileceğimi youtube.com channel demiş. Buradan yine bakın edit'e gelerek şuradan bir defa tıklayarak tabi her ne üzerine işlem yapmak istiyorsanız ona tıklamanız lazım mutlaka. YouTube'a ilk başladığımda Adobe Premiere Pro'yu ilk kullanmaya başladığım zaman ben bundan bayağı bir çektim. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Şurada youtube.com/channel demiş. Bunu istediğiniz gibi bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela ben atıyorum tamamıyla bir şeyler salladım. Burada yine bu yazı çıktı. Yine burada renkleri var. Renklerini kullanabilirsiniz. Yine burada bakın sesli olanlar var. Sesi duyuyor musunuz? Tıklama sesi var. Yine aynı şekilde. Yine burada daha basit olan bir tanesi var. Yine bakın çanlar var. Like at butonları var. Yine bunlara kendiniz ekstradan farklı ses efektleri ekleyebilirsiniz. Like at veya da dislike at, abone ol. Çeşitli abone ol butonları burada mevcut arkadaşlar. Pek çok abone ol butonu burada mevcut. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenerek, yorum atarak ve abone olarak arkadaşlar kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şu anda 80 aboneyim. Desteğinize ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşmeye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve gününüz güzel geçsin arkadaşlar.